Ses kontrollerimize devam ediyoruz. Ses modülünü tıklayıp ardından altmış noktasını sıfır nokta beş defa açalım ve enstrümanı bir yapın kontrollerimi sahneme sürüklüyorum. Bunu yaptıktan sonra ayrıca bir de e, kontrol modülünden sürekli kontrolümüzü ve bayrak kontrolümüzü de yapıştırıyoruz. Öncelikle enstrümanı bir yapın. Bir enstrüman seçmenizi istiyor. Bu enstrüman tıkladığınızda herhangi bir sonuç elde edemezsiniz. Tek başına herhangi bir ses çıkarmaz bu. Önce kendinize bir tane enstrüman seçiyorsunuz. Manuel olarak da giriş yapabilirsiniz. Çok sayıda enstrümanımız burada mevcut. Gördüğünüz gibi. Halen devam etmekte. Örneğin yüz on bir keman, yüz yirmi sekiz ses kontrolümüz, enstrümanımız mevcut. Biz yüz on bir numaralı, yani keman sesimizi set ediyoruz. Sizin de daha önce görmüş olduğunuz gibi yüz on bir numaralı keman. Kemanı set ettikten sonra bu kemana bağlı olarak notaları çaldırıyoruz. Yani kemanın notaları çalmış oluyor. Bir defa çalsın. Örneğin kırk dokuz notasına vursun. elli, elli bir notasını bir defa çalsın. Şimdi şöyle bir etkinlik yapalım. Önce bunları ayrı ayrı çoğaltalım. Bu kadar yeterli. Bunu sürüklüyoruz. Her tıkladığında önce kırk dokuz, ardından elli, ardından elli bir ve elli iki numaralı notalarımız ses çıkarsın. Öncelikle enstrümanımızı yüz on bir numaralı enstrüman yapıyoruz. Ve şimdi tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi keman enstrümanımızı kullanarak notaların sayısında değişiklik yaptık. Şimdi bunu çoğaltıp farklı bir düzene daha getiriyorum. Bu sefer enstrümanımı e, mızıka olarak değiştiriyorum. Bunu yaptıktan sonra notalarımın hiçbirine dokunmuyorum. Dikkat ettiyseniz. Şimdi programımı çalıştırıyorum. Tek başına tıklıyorum. Notalarda ses değişimi yaratıyor. Neye göre? Enstrümanın durumuna göre. Enstrümanın durumuna göre farklı notaların çıkmasını sağlıyor. Şimdi şöyle bir etkinlik daha yapalım. Evet. Tekrar yapıyorum. Bu çalışmamız bu şekilde. Siz de biraz uğraşarak programı daha geniş hale getirebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.